Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir etkinlik geldi. Kaç gündür bunun duyurusu vardı ama bugün etkinliği görünce güzel bir etkinlik olduğunun fark ettim. Şöyle size hemen göstereyim. Zaten çoğunuz bakmışsınızdır. Savaş dükkanı diye. Önceden bu şekilde dükkan geliyordu. Bir tanesi de uzun bir süreli gelmişti. Ama şimdi çok güzel bir etkinlik olmuş. Çok güzel bir dükkan olmuş. Niye diye sorarsanız çok fazla içeriği var. Kendine has içeriği olmasından yana oyunda eskilere yönelik içerikler de var. Bence mükemmel bir etkinlik gelmiş. 72 gün sürüyor arkadaşlar. Çok güzel bir süre. Şöyle ilk önce bir bakalım. Neleri var? Neler yapmak gerekiyor? Neleri almamız gerekiyor? Bunları bir göz atalım. Şimdi Wesley'in mirası demiş. Öncelikle şundan savaş sikkeleri toplamamız gerekiyor. Burada söylemiş. Günlük giriş etkinliği, tek kişilik etkinlik, cehennem etkinliği, krallık çarpışması, Lordlar Kupası, canavar avları demiş. Bunun haricinde de paketler tabii ki. Paketlerden alabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi yani etkinliklerin hepsini yapmanız gerekiyor ki bunları alabilirsiniz. Çok güzel şeyler var bana sorarsanız. Şimdi Wesley'in mirası, bunlar kaptanlar için arkadaşlar. Kaptanların gözü başka bir şey görmez. Direkt alacakları şey bunlar. Wesley'in mirasına bir bakın. Şöyle artı 12 SLD arttırıyor. Arkadaşlar gerisini siz düşünün. Niye? Her etkinlikte kaptanların böyle eser desteği aldığını düşünün. Şimdi bu bir tanesi. Bunu direkt çok çok ilerideki kaptanlar direktmen fullüyorlar. Alıp da böyle uzun bir süreye yaymıyorlar. Full olan kaptanlar, şu an günümüzde zaten çok fazla artık kaptan var. Herkes artık saldırı desteği kovalıyor ve bu eserler ortalığı bayağı bir değiştirdi.
Çünkü çok fazla saldırı desteği veriyor bu eserler. Oyunun bir parçası oldu. Şöyle bakın. Piyade SLD desteği %12 veriyor. Menzilli sav %24. Suvari Max CP %24. Tabi bu öfkeyi açınca bu SLD ortaya çıkıyor. Ama zaten kaptanlar bir yere saldıracaksa, bir yere vuracaksa zaten öfkesini açmış oluyor. Ve bunu da kullanmış oluyorlar. Direktmen saldırı desteği 12 alıyorlar piyade olarak. 1000 tane kraliyet savaş sikkesi istiyor arkadaşlar. %75 indirim görünüyor. İnşallah yarın öteki gün bu kalkmaz. Yoksa bunu kalkıp da 4000 sikkeye çevirirlerse bu iş normal insanlar için yaş. İleri derecede kaptanlar illaki bu 4000'i de alırlar. Ama normal şekildeki insanlar o 4000'i yapamazlar. Onun yerine buradan birçok ürün alırlar. Savaş sikkesi toplamak zor olacak. Bunun yanında bir arka modeli var. Şurada tek tek almanızı söyleyen. Bu da 80 tane savaş sikkesiyle alınıyor. Tabi burada en önemlisi baştaki, hem daha karlı görünüyor. Bunun dışında iki tane, ikincisi, çünkü iki tane gelmiş eser parçası. Bu da süvari saldırı desteği veriyor. Bu da artı 12 veriyor. Menzilli sav 24. Piyade max CP 24. Bu da süvari SLD'yi %12 arttırıyor arkadaşlar. Artı 12 arttırıyor. Bu da çok güzel bir parça. Vallahi kaptanlar işi iyi bir götürecek. Güzel iki tane parça gelmiş. Böyle artmaya devam ederse normal oyuncuların işi bayağı bir yaş. İki tane eser parçası gördük arkadaşlar. Onun haricinde şöyle gördüğünüz gibi Metal Veto, Parlayan Zafer, Zırhlı Eldiven, Zırhlı Öfke gibi birçok burada gayet tabi burada 2, 4, 5 tane de emoji gelmiş. Güzel. Oyun sadece kendi içeriğini artık bırakmış. Başka şeylerle de artık işbirliği yapıyor. Dışarıdan yeni yeni emojiler katmaya başladı. Avatarlar katmaya başladı. Hero'lar katmaya başladı. Gitgide ilginçleşiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel, fena değil. Şu baştaki biraz Çarpı marpı ne belli değil ama şu savaş zaferi gibi bunlar güzel. Emoji atılabilir. Vurarken atılabilir. Güzel bunlar. Bunların 3 tanesi 120 savaş sikkesi istiyor. 2 tanesi de gördüğünüz gibi 22 lira istiyor. Tabi bunun farklı uygulamalardan, farklı marka telefonlardan falan giriyorsanız fiyat da değişiyor. Burada 22 lira görünüyor. Bunun haricinde avatarlara gelelim. Avatarlar da güzel. 2 tane savaş sikkesiyle alabileceğiniz avatar. Ağır zırh ve mutlak galip. Bu pek bir şeye benzememiş ama ağır zırh güzel bir şeye benziyor. 2 tane parasız. Tabi savaş sikkesini yetiştiremeyip para kullananlar da olacak. 2 tane gördüğünüz gibi savaş sikkesiyle alınan avatar gelmiş. Bunun haricinde 2 tane parayla alınan avatar gelmiş. İkisi de 110 lira gördüğünüz gibi. Maskeli samuray, deniz çılgınlığı, 2 tane güzel avatar. Bayağı bir içerik var arkadaşlar. Bir sonrakine bakalım. Bir sonraki benim tam umduğum gibi. Ben burada içeriğin arttırılmasını istiyordum kendi bazımda. Şu an gördüğünüz gibi bende bunlar var. Bende hepsi var zaten. Ama diğer insanlar için daha basitleşmesi gerekiyor bu oyunun. Çünkü artık düşünsenize, kaptanlar bunlardan alarak kaleleri fulluyorlar. Artık saldırılar 1500 olmuş, 1600 olmuş. İnsanların artık bir şeyleri kasması gerekiyor. Para yatırmayan insanlar var. Hiç olmasa bir şey yapamıyorlarsa bile kalkıp buradan insanın bir tanesi bir tane kale teması alabilir. Burada 2 tane, 3 tane belki avatar alır, emoji alır. 72 gün az değil. Bunun haricinde gelip buradan 3 tane kale teması var. Bunlardan bir tanesini alabilir atıyorum. Ya da yapabiliyorsa üçünü de yapabilir arkadaşlar. Yani çok iyi bir sistem olmuş. Bunu diğer şeyler için de yayabilirler. Farklı farklı şeyler koyabilirler. Böyle paralı olup da yarın öteki gün bu şekilde bir şeyler isteyerek insanları yavaş yavaş insanların kalelerini düzelttirebilirler. Yardımcı olabilirler diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde geldiyse yarın öteki gün daha da ayrıntılı şeyler gelebilir.
Güzel 3 tane kutsal tapınak, bulut villası ve samuray kalesi 1200 savaş sikkesi istemiş. Güzel. Belki bunları yapması zor olacak. Ama yine de içerik anlamında güzel arkadaşlar. 3 tane kale teması var. Şöyle 100 kraliyet sikkesi gelmiş. 120 savaş sikkesi istiyor. Alınır mı? Boşa çıkan kaptanlar anca alır arkadaşlar. 100 eser sikkesi aynı şekilde alan alır. Ben kendimce zannetmiyorum bunları alacağımızı. Yanan köz, yanan köz de benim ihtiyacım yok mesela. Fullleyeceğimi zaten fulllemişim. 250 savaş sikkesi istiyor. Bunun haricinde hızlandırıcı, bu zaten boş. 40 tane savaş sikkesine 22 lira istiyor. 200 tanesine 110 lira istiyor. 2000 savaş sikkesine 1100 lira istiyor arkadaşlar. Bayağı güzel parayı kıracak adamlar. Bunlar kolay alınacak gibi görünmüyor arkadaşlar. O kadar içerik var ki. Düşünün, full kaptan adamı düşünün. Bunların hepsini fuller. Hepsini fuller, bu paketlerin hepsini yapıştırır. Hiç önüne arkasına bakmaz. Yani oyun da bunu biliyor. Yönetim de bunu biliyor. Her gün her gün paketler dışında alın size etkinlik diyebiliyor. Mesela benim buradan alacağım ne var? Bu Wesley'in mirası ve bıçaklı zırhı belki kovalarım. Onun dışında buradaki emojileri, avatarları, başka bir şey alacağım yok ama bu avatarlar falan toplayabiliriz. Yapabiliriz. Normal oyuncuların yapacağı işte arkadaşlar burada birkaç tane emoji almak, belki avatar almak. Para yatırmayanlar zaten normal şekilde alırlar. Bu paralılara girmezler. Onun dışında alırsanız buradan kale teması kendinize alabilirsiniz. Çok güzel bir etkinlik olmuş. İnşallah bunu toplaması kolaydır. Şimdi ben bugün şöyle bir cehenneme bakalım bir. Cehennemde savaş sikkesi veriyormuş. 6 tane iyi veriyor. 12 tane iyi vermiş. Allah'tan bir tane, iki tane, üç tane vermiyor. Yani böyle bakarsak güzel veriyor ama İnşallah hızlarınızı harcamamışsınızdır. 6 ile 12 vermesi güzel olmuş. Şöyle tek kişilik etkinliğe bakalım. Burada da 6 tane veriyor. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile şu tek kişilik etkinliği kovalayın. Çok az bir puan istiyor arkadaşlar. Bunun haricinde şunu da yapın. Cehennemde ikinci ödüle kadar yapın arkadaşlar. Çünkü bu atıyorum 3 katı, bazen 4 katı oluyor. Şunu yapın, 6 tane alın. Bir sonrakinde yine ikinci cehennem etkinliğinin ikinci kademesine kadar yapın. Yine aynı şekilde 2 kere yaparsınız. 12 tane alırsınız ama bunu yaparken atıyorum 4 katı hız harcarsınız. Etkinliği yapmak için, savaş sikkesi almak için cehennem olarak kolay görünüyor. Buradan şöyle şeye bakalım. Zırhlı ruh diye bir canavar gelmiş. Bu canavar aynı şekilde savaş sandığı veriyor. Canavar güzel bir şeye benziyor. Bakalım ne istiyor? Fiziksel istiyor. Hasar türü fiziksel. O zaman biz buna büyücü vuracağız. Biz buna bir büyücü vuralım. Bakalım bize ne verecek. Şöyle. Bakalım 4'te 4x'te normalde ben bunu direkt alıyorum. 4x ile ölecek mi diye bakalım arkadaşlar. Bunun yanına ne ekleyelim? Evet. Normal. Öteki canavarlarda 4x, 3x ile alıyordum. Normal şekilde 3x ile alınıyor arkadaşlar. Güzel yıldız parşömeni de varmış. Eser fırçası varmış. Ve sikke veriyor. Tabi yıldız parşömenini biraz daha az verir diye düşünüyorum. Şöyle bir full vuralım birkaç tanesine. Mesela bu 8 öldüreceği 10 tanedir, 11 tanedir. Direkt otomatik vurduğumuz için. Bir bakalım nasıl veriyor. 10 taneyle öldürmedi. Bir tane veriyor. Çok az. Çok az ya.
Bir tane daha vuralım arkadaşlar. 3 level. Nerede var? Şöyle bu sefer 11 yapalım. Bir tane veriyorsa çok az. Yani canavardan bir şey beklemeyin. Günde 10 tane alabiliyorsunuz zaten. Enerji kalmaz. 18 tane verdi. Tamam, bugünü tamamladık herhalde. 2 tanesinden birer tane verdi. Sonrakinde 8 tane verdi. İyi, içerikte fena değil. 8 tane verdi arkadaşlar. Bugünkü canavar sandığını doldurduk. Şimdi bakalım bize ne verecek. Şurada 15 taneymiş canavardan düşen. 10 tane şu an geldi. Savaş sandığı açalım. Ne verdi? 8, 2, 20. Savaş sikkesi az vermiş. 10 tane de 8 tane. Yani içeriği biraz düşük gibi geldi bana. İleride göreceğiz arkadaşlar. Belki bana böyle şans eseri gelmiştir. Yıldız parşömeni rastgele yıldız parşömeni kasacağız bir yandan herhalde. Çünkü her gün böyle açtığınızı düşünün. 70 günde 140 tane yıldız parşömeni gelebilir. Az değil. Oradan bir tane kale teması alsanız bir tane iki tane yıldız basabilirsiniz oraya. Güzel. Bu şekildeydi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Güzel bir etkinlik olmuş. Hediyeleri dikkatli seçin. Burada da günün hediyesi olarak 10 tane gelmiş. Görünüş bu şekilde. 2 tane avatar. Böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.